Hepinize merhabalar arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Scary Teacher oynayacağız.
Gördüğünüz gibi Scary Teacher oynayacağız arkadaşlar. Biz şeyi de oynamak istiyorduk.
İstiyoruz.
E, Dark Riddle.
Dark Riddle.
Ama onu her zaman peş peşe bölüm atmamak için Scary Teacher oynayacağız.
Evet arkadaşlar.
Başka bir bölümde arkadaşlar e, Among Us oynayacağız ya da e, şey oynayacağız. Nerede o oyun? Heh, Brawl Stars. Ulan oyunların adını bilmiyorum.
Evet.
Mehmet Han daha iyi biliyor. Oynayacağız. Ayrı ayrı olacak. Şimdi hemen oyunumuzu uzatmadan girelim.
Evet. Zoba'da oyun yükleye ay o, oynayabiliriz. Karıştırdım demeyi.
Evet.
Zoba'da çekebiliriz. Ama biz dedik ki Scary Teacher çekelim.
Evet arkadaşlar, ben şimdi dün <clears throat> arkadaşlar sesimden dolayı hastaydım. Mehmet Han'a çekelim dedim ama Mehmet Han tabii ki kendi başına güzel bir şey video çekemediği için daha karakter yok mu? Biz onu yüklemeyeceğiz. Şimdi yeniden çekiyoruz. Bölümler ilerlemiş olabilir. Paramız artmış olabilir. Yıldızlarımız, enerjimiz. Şimdi biz erkek mi olalım kız mı?
Ha.
Mehmet Han'ın kanalı olduğu için erkek olalım. Erkek mi olalım?
Arkadaşlar evet olalım bakalım yorumları açabilirsek hangi karakter olalım diye, kız mı olalım erkek mi olalım, böyle günlerde.
Bugün yirmi beş para geldi.
Evet, her gün bir şey geliyor bir par.
Evet arkadaşlar, Mehmet Han birkaç bölümü atladığı için bu bölümü gösteriyor ama biz en baştan oynayacağımız için size göstermek amacıyla.
Evet. Ben çözdüm bu yemeği.
Arkadaşlar mikrofon her videoda söyleyeyim, mikrofonumuzun yani sesimizin gelmemesinin dolayı, çünkü oyun oynarken tabletten oynadığımız zaman böyle sesimin böyle bulanık gelmesinin sebebi oynarken mikrofon kısmını tuttuğum için tutmamaya çalışacağım.
Evet abla, bu arada ben yemek kısmını çözdüm. Var ya sarı tuz.
Tamam, ben orayı biliyorum zaten, ben bunu birkaç kere oynamışımdır.
Evet, bazen unutabiliyor ablam, ben de. Bunun gitmesini bekliyor galiba.
Şu fare kapanı bölümü değil mi?
Evet, fare kapı.
Fare kapanı şu dolabın içinde bir yerde olması lazım.
Evet, dolabın içinde.
Donuyor çok. Gitse bir. Fare kapanı nereye koyacaktık? Şu pastanın içine gibi bir yere.
Hayır, gazetenin.
Örtün. Ha, gazete mi?
Ben hatırlıyorum ama bana oynattığı için
Evet, şimdi dolabın içinden <clears throat> alalım. Fare kapanımızı.
gazetenin içine koy.
Şuraya koyacağım.
Oraya mı koyacağım?
Şimdi gazeteni.
Gazeteyi al.
Tamam, üstüne koydun.
Ha, koyuldu mu? Aha, geliyor şimdi.
Uyu, uyuyor.
Ben üst kattan izlemek istiyorum.
Ne arkadaşlar ne saçma koltukta uyuyor. Tek
Koltukta uyumuyor. Sandalyede uyuyor.
saçma biraz.
Sandalyede de uyumuyor sanki. Mesela bizim tam altımızda şu anda.
Evet. Sen ezberledin, ben ezberleyemedim.
Yapıştırıcımız var. Ne yapacağız bu yapıştırıcıyı?
Hiçbir şey dursun elimizde, ne olur.
Şimdi gitmiyor oraya ama niye? Bir şey yapmadık ki gitmiyor oraya. Yapamadık.
Fare kapanını yaptık. Uzun yeri var.
Ha. Üst kata mı çıkacak yoksa? Kesin değil mi? Üst kata çıkacak ha.
Onun gizli yeri var.
Evet. Bakayım.
Bakalım.
Evet, üst kata çıkıyor. Ya ne yapmadık?
Gizli yeri.
Bir şey yapamadık ya.
Dışarı çık, içinde dolaşıyorsun çünkü.
Ya çok saçma değil mi? Biz yaptık bana ne içeride dışarıda. Aa.
Ana enerji gördük. Scary Teacher'ın arkasında ama.
Enerji şeymiş.
Ana ben onu unutmuşum.
Bu da Dark Riddle gibi şey olsaydı keşke. Bizim eşyalarımız üzerimizde olursa.
Aslında bunun da şeyi var. Hmm, erkek kardeşi galiba.
Versiyonu. Kardeşi evet herhalde.
Eskiden kardeşiydi. Gazete okuma zamanı ben. Okuyayım gazete ve eline çarptı. By hell ne? By hell
Oh, it hurts so bad.
deseydi. Evet, geçtik.
Arkadaşlar e, reklam gösterdiği için kapattık videoyu.
Biraz hızlı reklamdı. İçine şundan dökeceğiz.
Tamam.
Tuz.
Ketçap dökmeyeceğiz. Ketçap dökersek anlar.
Evet.
Ben öyle diyebiliyorum.
Evet. Şu tuzdan. Masanın üstündeki tuzdan. Bence maymuncuğu al, o kapıyı bul. Maymuncuk her yeri açabiliyor ya.
Niye maymuncu? O kapıyı açmamıza gerek yok ki.
Dışarıdan bence öyle daha kısa olur.
Dur.
Oturma odasında.
Aha.
Hemen geldik gördüğünüz gibi. Arkadaşlar.
Şimdi onu
Allah geliyor.
geliyor.
Ah, I'm looking forward to having my favorite breakfast.
Yoruldum içim. Ne ara içeceksin? Ne ara? Belki oradan gelirse.
Mutfağa doğru gidiyor.
Hı, ben
Lan atlayamıyoruz.
Yummy, yummy, yummy.
Bak karıştırıyor, tuzu göremeyecek. Boğuldu.
It tastes so bad.
Nasıl boğulabilir?
Geçtik. Next.
Yok buraya.
No thanks. Buna ne yapacağız? Televizyonu bulacağız.
Evet.
Çekiç gösterdiğine göre şurada.
Evet. Biz yani o bunun İngilizcelerini anlamıyoruz.
This will always be my favorite show.
Tek alttan anlıyoruz.
Arkadaşlar bazen e, bazen şey oluyor.
This will always be my favorite show.
E, anlatayım ben de sesim inşallah geliyordur. Şey bazen şey oluyor.
Hmm.
E, nasıl desem size. Videoları böyle tam ekran yapabiliyoruz. Ama bazen dikey modunda dikey modunda gösteriliyor.
Hmm.
Mesela Dark Wheel'in birinci bölümü tam böyle ekran sığdırma yok yok sesinden dolayı değil.
Sesin.
Ekrana sığıyor ama normal oyun oynuyormuş gibi ama Dark Wheel ikinci bölümünde ekrana sığmıyor, düz çekiyor. O bu Mobizen uygulaması şu an hareket ettirdiğim uygulamadan dolayı herhalde.
Evet. Tek video çekmek için onu bulabildik değil mi abla?
Ya video çekmek için değil normalde. Ben de şu orada kitap okuyor değil mi?
Evet.
Yok. Allah.
Kitap okuyor.
Bu çok basit.
Ben bulamadım tabii yerini.
Allah. Geliyor.
Ben bulamadım tabii yerini.
Mehmet Han bulur mu yerini?
Olsun, orada çekiciyle kırdığımızı görsün.
Bir de burayı eskiden iki bin on dokuz iki bin on sekiz yılında böyle şeyler yoktu.
Evet, süper yerler.
Spor odaları yoktu.
iki bin yirmide geldik. Şu anda iki bin yirmi birdeyiz.
No! What happened to my T V? My favorite show was about to start.
Kim yaptı bunu bana?
Reklam izleyeceğiz.
Evet, reklam çıktığı için yine biz durdurduk.
Evet.
Burada da kıyafetlerini mi keseceğiz?
Bilmiyorum, gösterecek ya resimde.
Evet.
Evet.
What should I wear to the masquerade party?
Mavisini kırmızı var. Bazıları kırmızısını kesiyor, yanlış yapıyor.
Of course, <laughs> I can look good in everything.
Anlıyor, bir kişi kesecek beni.
Bir yeni kesin de keserim. Şu biz e, ilk fare kapanı koyduğumuz yerde makas görmüştük, yapıştırıcı. Bir oraya gitmek istiyorum.
Evet.
Yukarı çıkmasa inşallah. Çıkacak gibime geliyor yukarı.
Çıkacak çıkacak.
Dur biz şimdi yukarı çıkarsa zile basarız. Evet, yukarı çıkacak ve zile basacak.
Zil bastık mı geliyor.
There goes that stupid bell again.
Bazen gelmiyor.
Tamam. Git öbüründen gelecek.
Niye? Çok saçma bir şekilde gelmiyor. Mecbur kesmek çıkalım. Evet arkadaşlar, geldik şu anda.
Evet.
Aa, İnşallah şey değildir. Niye gelmiyor? Bak takıldı orada gene.
Oraya giderse tabii de. Aklımıza şimdi geldi.
Yo, benim aklımda vardı ama mutfaktan iniyor diye.
Daha gizli ol.
Yani belki belki de mutfaktan iniyor.
<clears throat>
Ha, aha makas. Burada da varmış.
Saçma şekilde burada ne için var?
Mutfak makası. Ya bir gelemedi be çocuğum. Hadi bak. Burası açılmıyor.
Zaman yine oldu mu pastayı yiyecek. Ama donmuş bu bir de.
Şöyle oyunu biraz kurcalayalım diyecektim ama. Bak kapıya gidiyor.
Ve
Çok saçma. Dolaşıyor kapıdaki gider. Benim gibi sabırsız birisi kapıda. Oda, odası nerede? Şöyle mavi bir kısım. Allah geliyor.
ne
Annem gelirse biz şuradan
odasına gitti. Mavi kısım takıldı.
Şurada bir yerde odası onu.
Ama direkt. Kırmızı değil.
Hayır.
Onun yanında olmalı. Za.
Bence kırmızıyı kesecektik.
Ben at. Bak.
Kırmızıyı kessek de oluyordu. Ne?
Hayır olmadı.
No, no, no!
Şimdi ne yapacağız?
Bu gösterecek herhalde şimdi.
I like tea so much.
Aa, benim so much kahve şey bu iğne bulacağız da iğne koyacağız daha üstüne örtü örteceğiz.
Evet, ben bulmuştum iğneyi.
I like tea so much.
Bu kilitliyse kapısı.
Kilitli değil.
Direkt yanımda bu.
Şunu alalım da.
Yalamıyor. Ay ne gördüm.
Dur. Gelebilir.
Örtü. O bu örtü değil, kasa sabahtan beri. Biz de örtü zannediyoruz.
Şimdi takılsa oraya kapana ne güzel olur. Değil. Takılmadı, kapan uçtu çünkü. Ya da ne yapıyorum burada?
Görecek.
İzleyelim mi? Nasıl büyütebiliyoruz?
Büyük.
Is there a secret witch inside?
Ana böyle olmayacaktı ama. Reklam.
Reklam geldi içinde. Burada ne yapacağız? Kediyi kurtaracağız. Cat. Evet.
Shut up, you silly cat. I'll keep you locked in here forever.
Bir kırmızı ya da yeşil ama.
Kedili bir pençelenmiş bir dolabın orada olması lazım. Onun odasının yanında bir dolap vardı.
Evet. Ben onu. Enerjini iç. Enerjim bitiyor.
There goes that stupid bell again.
Allah. Ne yaptım ben şimdi?
Stay out of my house, you little brat!
Bulduk arkadaşlar ama alt katta olması lazım. Buldum kediyi. Kediyi buldum ama kırmızı anahtar alt katta olması lazım. Bir anahtar, evet. Açık kapıyı tabii.
Bizi koşmuyoruz.
Şimdi görmedi bizi, çıkaracağım çünkü üst kata çıkacak.
I will make sure you'll never bother me again.
Şurada. Bir şimdi açınca hemen koşacak. Bak.
What's that noise?
At.
Cat again.
Canımız yandı ama olsun. Biz buradayız canım.
How come that naughty cat just vanished? I will find out.
Kötü öğretmen. Kötü kötü.
Kaç paramız var şurada?
Burada ne yapacağız?
dört yüz.
Doğum günü, doğum gününü mü bozacağız bunun doğum gününü?
Enerji. Ben fişek koyuyordum. Bak bu da oluyor.
Ya doğum günü pastasına fişek koyacağız. Burada mavi, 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 orada masanın üstünde mavi bir kaplama şeyleri var, mum kaplama.
Boyayacağız ama.
Enerjimiz az, dolduralım hemen. Aa, kendi doluyor zaten değil mi?
Benim üç tane enerji var.
Tamam, ben az önce bastım ya artıya.
Niye öyle bir şey yaptı benim?
Ama o dedi, ne yapalım, bir şey olmaz.
Yani
Bizi nasıl görebiliriz?
So cold today.
kaplama donat gibi olacak değil mi kaplama yeri? Kaplamalar donat gibi olacak.
Biliyorum.
Ya gitti.
Mumumuzu çek. Şimdi ayalına diyelim ya.
Time to party.
Heh.
Time to party.
Partiye gidecekmişiz doğum günü değil. Her yere bildiği gibi kapan koyuyor geç.
Şurada da vardı anahtar ama o yeşil.
<laughs>
Neyse.
Happy birthday to me, la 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 la. Happy birthday to me, la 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 la.
Lolol.
Mumun o kadar büyük olduğunu fark etmiyor.
Wow.
Şimdi bakalım ne görevi var diye home. Evet, reklam verdi.
Evet.
Hastayım bu arada. Şimdi nerede? Örümcek bölümü. Örümcek bölümü çok zor bir şeye benziyor. Bazıları örümceği normal eliyle alıyor. O alt rafta, o odada alt rafta eldiven var. Ne yapacağız? Onu nereye koyacağız? Kitabının içine buk diyor. Kitabının içine koyacağız. Şurada kitabının içine.
Bizi
This will always be my favorite show.
Ya da e, uyuduğu sandalye var ya, orada kitap var, oraya koyacağız.
uyuduğu sandalye
Üst katta olduğu için şu zile bir basalım da çıkmasın üst kata.
There goes that stupid bell again.
Bazen gitmiyor. Şurada da anahtarlar var daha var orada.
ilk bölümde yok.
Allah. Üst kata çıkıyor ya.
Sabırsız.
Şöyle yandan gitsem ne olur? Evet geçtim. Hangi odada olsun? Burada. Buradan geçemem ama.
Geçiyorduk bir kere ama düştük. Alalım.
Üçüncü ilmeği.
Guluk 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 guluk. Ben bunu hepsini dolduruyor biliyordum. Ama doldurmuyorum.
Hı.
Burası spor odası. Bu.
Bak şurada. Bak şu odada.
Allah.
Aşağı inecek.
Aşağı. Ödüm koptu benim de boş boşuna. Dos diye geldi. Şu an olduğu odada.
Şu odada. Bak. Bu oda. Onun karşısındaki ileride ileride bayağı bir bak şu odada. Şuradaki odada.
Hı. Arkadaşlarımıza da gösterdim. Bir kere otuz iki görüntüleme vardı benim bir videomda.
Üf.
Teşekkürler. Görünüyor. Görüntüler.
Daha çok da olabilirdi.
otuz. Ay otuz ikinin yerine yüz.
Ne?
Allah.
Yüksek
Şimdi.
O mutfakta mutfakta arka.
Şimdi şu odada diye biliyorum. Evet.
Eldiven al.
Biliyorum şu bir hafta olması lazım ama bu odada değilmiş.
Satın al, normal satın al.
Satın almayacağım. Biliyorum çünkü eldivenlerin nerede olduğunu. Şu karşıki odada eldivenler.
Ben olsam satın alırdım.
Ya paramı harcamaktan bu videoyu izleyip bulabilirsiniz. Bak.
Ya yoktu demin, nasıl aldı?
Bakayım elimizde mi? Gördüm herhalde.
Yok,
Şimdi bu örümceği alacağız. Buraya rengarenk bir şey gelmiş. Bak.
Isırıyor. Normal elinden tutarsan ısırır.
Yukarı çıkacak şimdi. Biz şu camdan aşağıya da inelim.
Kapan. Enerjini tükürdüm.
Biz şöyle bir aşağı inelim. Okuma. Burada mı okuyoruz kitabını?
Hayır.
Ha?
Olur.
Bu çikolata. Ha, alındığına göre bunu atıyoruz. Örümceğimizi alıyoruz. Hı. Bak burada.
Oh boy, I just can't wait to see how that novel ends.
Koyduk. Evet arkadaşlar, şimdi biz bu camını izleyelim. Hangi odadaydı? Şurada bir yerdeydi. Yok, burada da değil, gözükmüyor. Biz de televizyon izleriz. Tamam. Arkadaşlar Mehmet'ten birazcık bölümleri bilmediği için kapılar açık olduğundan da anlayabilir ama bakın şimdi pat.
What on earth is that on my face? Oh, get it off me! Get it off now!
Şimdi ne yapacağız? Ben biraz unuttuğumdan dolayı bitir. Evet arkadaşlar, bu kadar bölümü geçtik şimdi. Ee, biz pasta bölümünü oynamamıştık ama ha, kedi bölümünü, pasta bölümünü, tamam tamam. tamam. Arkadaşlar bir dahaki bölümde bu bölümü oynayacağız. Şimdilik görüşürüz. Bay bay.